Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. 8 ve 9 Ocak iddaa bülteniyle karşınızdayız. Yine genel olarak kupa maçıyla ilerliyoruz. Güzel bir başarımız da hala devam ediyor tabii ki de. Kupa maçları olmasına rağmen geçen gün yine ayın kaçındaydı? 6 Şubat'ta güzel bir kazanç elde ettik diye düşünüyorum. Sadece yatan bir maçımız var. Sanırım bir maçtı yanlış hatırlamıyorsam. Ankaragücü olabilir. <clears throat> Rangers'ın da galiba ideali gelmişti ama biraz daha yüksek oranı gelmemişti ama genel olarak iyiydik yani. Arkadaşlar öncelikle abone değilseniz yeni gelen arkadaşlar abone olursanız bize destek olmuş olursunuz ve videoyu beğenirseniz ekstra bir şekilde bize destek olmuş olursunuz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar hemen ben hızlı hızlı bir şekilde geçeceğim. Zaten ideal oranlarla, yüksek oranlarla biraz ilerleyeceğiz. Hem hafta içi olması kaynaklı hem de kupa maçları genel olarak olması kaynaklı biraz yüksek orandan gideceğiz ve hızlı hızlı gideceğiz. Bu arada ücretsiz Telegram grubumuz var. Oraya da katılım gösterebilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Instagram'dan da beni takip edin özellikle. Bundan sonra orada da ayrıyetten hani gün içinde maçlar paylaşacağım. Hani beğendiğim bir maç olursa oradan da paylaşacağım. Açıklama kısmında Instagram linkim var. Bu arada VIP gruplarımız tabii ki de yine üst üste kazanç elde etmeye devam ediyor. Hem yurt dışı grubumuz hem de Türkiye özel grubumuz ekstra olarak gelmek isteyenler buraya da gelebilir. Onları da bilgi için açıklama kısmında numara ve Telegram kullanıcı adımı bırakmışım arkadaşlar. Oradan da bana iletişime geçebilirsiniz. O zaman hızlı hızlı geçelim. <clears throat> İlk maçımız Gençler Birliği Trabzonspor. Saat 17.30'da Ziraat Kupası maçı. Burada gördüğünüz kadarıyla zaten Trabzon'un biraz kötü gidişatı var. Hem oyuncularının kupa maçlarına gitmesi, Afrika Kupası, Asya Kupası'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Milli takımlarına gitmesi nedeniyle biraz düşüşe geçti. Açıkçası biraz bu maçta moral bulmaya çalışacaklardır. Ben direkt maç sonu 2 Trabzonspor kazanır, zor da olsa bence kazanır. Maç sonu 2 1.50 orandan ve biraz daha yüksek oran isteyenler maç sonu 2 ve 4.5 altı alırsa 1.95 orandan kazanabilir. Evet, Gençler Birliği de atabilir. Onlar da kendi liginde playoff'lara oynuyorlar. Gençler Birliği de atabilir. Tabii ben 2-1 civarında bir skor bekliyorum. Ama ne olursa olsun ben 4.5 altında 2 diyorum. 1.95 oranı var. Dümdüz de Trabzon kazanır diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer maçımız Antalyaspor Beşiktaş. Bu maçı da Bu maçta da arkadaşlar Antalyaspor'un kendi evinde tabi biraz rotasyon olabilir. Birkaç değişiklik sonrası. Beşiktaş'tan bu sezon kötü gidişatından dolayı biraz da kupayı önemseyebilir. Avrupa'ya gidebilmek için tabi kupadan devam etmesi lazım. Bu yüzden dolayı <clears throat> iki tarafın da bence gollere katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var ideal olarak alınabilir. 1.51 oranı var arkadaşlar. 8 Şubat'tan futbol olarak tek son maçım, daha doğrusu tek derken son maçım. Sonrasında basket 4 tane maç var. Onları değerlendireceğiz. Monaco maçında kupa maçı sonuçta tabii ne olacağı belli olmuyor bazen. Ve ev sahibi takımını gerçekten takip etmiyoruz yani yalan yok. Şimdi şöyle, ben bu maçta eğer ki gidilecek bir oran varsa hem yüksek orandan gidelim diyorum. Normalde genel olarak Monaco'ya hani kupa maçlarında vara, karşılıklı gol vara gidiyorum ama bu maçta ona gitmedim. İlk yarı 2 gol bence ideal, 1.97 gibi bir oranı var. Yani deneyeceksek bunu deneyelim. 2.5 1.27'den gidip denemem arkadaşlar. Monaco'ya da gidip 1.10'dan denemem. O yüzden ilk yarı 1.5 üst bence idealdir. 1.97 oranı var. Futbol bitti arkadaşlar. Basketboldan 4 maç seçtim. Anadolu Efes, Maccabi. Bu maç biliyorsunuz seyirci olacak sanırım ama tarafsız sahada oynanıyor. Sebebi de tabii Türkiye'de oyuncaklarından dolayı normalde İsrail ekibi Türkiye'ye giremiyor arkadaşlar. <coughs> Bunda sebebi zaten savaştan dolayı. Neyse. Şu anda ben iki tarafın da karşılıklı bol sayı atacağını düşünüyorum. Bu yüzden dolayı alt baremden 169 yani 169.5 üst 170 sayı görebilir. Ben baktığımda sabah 168'lerdeydi. 167 idi hatta. 170'e kadar çıkmış. Ki yine üst bekliyorum. 175'e kadar bile üst bekliyorum zaten. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Oranı da 1.54. Milano Real Madrid karşılaşması. Real Madrid tabi yine seriye bağladı. 3'te son mağlubiyetinden sonra 3 galibiyet üst üste yine devam ediyor. Bu maçta da arkadaşlar yine tabi lider olarak büyük ihtimalle bitirecek Euro Ligi Real Madrid. Dümdüz maç sonu 2 alınabilir. Yani ideal olarak alınabilir. 1.36 oranı var. Oran düşmüş. Normalde 1.40'ın üstüydü.
1.36 oranı var şu an. Real Madrid'in de 5 farkı kadar gidebileceğini düşünüyorum. Dileyenler bu yönde handikap alabilir. Handikap vermeyeceğim zaten. 2 handikap 1.40'lardadır. 3 handikap üzeri falan 1.50 1.60'lardadır. Siz alabilirsiniz. Ben en kötü yani minimum 5 farka kadar gider diye düşünüyorum Real Madrid. Ona göre bahislerinizi alabilirsiniz. Partizan Bayern Münih karşılaşması. Pardon, biz bir maçı geçtik ya. Evet, Baskonya maçını vermeyi unuttuk arkadaşlar. Asvel'le oynuyor. Kendi evinde. Asvel tabi biliyorsunuz düşük. Bu ligde, Euro Lig'de çok kötü gidiyor. Ama son dönemde biraz sayı anlamında yüksek çıktığını söyleyebiliriz. İki galibiyet de aldılar sonradan üstte. Biraz çabalıyorlar ama bir işe yaramıyor diye düşünüyorum. Baskonya burada rahat kazanacağı bir maç olacağını düşünüyorum açıkçası. Ne diyebiliriz? En alt baremden tabi handikap bareminden Baskonya eksi 6.5'tan kazanır. Yani ev sahibi 7 fark atar arkadaşlar. Oranı da şu an iddaa.com'da 1.43 oranı var. Baskonya'nın 7 fark atacağını düşünüyorum. Son maçımız Partizan Bayern Münih karşılaşması. Bu maçta da arkadaşlar Partizan'a güveniyorum. Son mağlubiyetlerinden sonra ben açıkçası Bayern Münih karşısında ev sahibinin 84 sayısına gittim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bakalım. <coughs> Ev sahibi 83.5 üst oranı da 1.51 arkadaşlar. Yani Partizan'ın 84 sayı atabileceğini düşünüyorum. Ayın 8'inden bu kadar da maçlarımız. Cuma günü ayın 9'u 9 Ocak bülteniyle, ay ben Ocak dedim değil mi? Pardon arkadaşlar, biz Şubat'tayız ya. Kafa gidiyor bazen işte, görüyorsunuz. Buraya da yazmışım çünkü o yüzden direkt. Ya dedim Ocak bitmedi mi? Biz ne 9'u ya falan. Neyse kusura bakmayın. Videonun başında da söyledik ama. Şimdi 9 Şubat <clears throat> maçlarıyla karşınızdayım tekrardan. Yeni gelenler hoş geldiniz tabii. İlk maçımız Adelaide Perth Glory karşılaşması sabah 11.45'te oynanacak bir maç. Avustralya Ligi'nden. Bu maç gollü geçebilir arkadaşlar. Fakat ben Gollere ya gollü geçebilir. Mesela gol oynayacaklara ilk yarı 2 gol oynayabilir mesela. Ya da 3.5 üst vesaire. Ben kornerine gideceğim arkadaşlar. Kornerler açık değil. Ama büyük ihtimalle en kötü yani en alt barem 10.5'tan açılıyor Avustralya Ligi'nde. Kornerlere gidebilir. 13-14 kornere kadar çıkabilir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Gerisi sizde. Hamburg Hannover 96 karşılaşması. Burada herkes karşılıklı gol var ağırlıklı ve üst. Tabii mantıklı olan normalde o. Ama ben eğer ki gideceksek bu hafta içinde ve cuma günü olması kaynaklı biraz daha yüksek orana gittim. Tabii üst gelebilir, karşılıklı gol var da gelebilir. Ben açıkçası arkadaşlar ortalama 2-1 civarında bir ev sahibinin galibiyetini bekliyorum. Ama ben yüksek orana gittim arkadaşlar. Hamburg'un biraz şey oynayacağından dolayı nasıl söyleyeyim? Hani biraz atayım da yememeye çalışayım gibisinden. Çünkü puan farkı açılıyor. O yüzden dolayı kazanmak isteyecektir. Bu maçı kazanmak isteyecektir tabii ki de. Ben 2-3 gol arasında kalabileceğini düşünüyorum. Hani örnek veriyorum 1'de kalmaz da hani 1-1 olur. Sonra Hamburg 2'ye atar. Ben öyle bekliyorum çünkü. <clears throat> Ya da 2-0 bitebilir. Belli olmaz. Ama ben düşük orandan karşılıklı gol var veya üste falan gitmem. 2-3 gol derim. Oranı da 2.09 şu anda. Ve Hamburg'un dediğim sebepten dolayı yani 2-1 civarında bir galibiyetini beklediğimden dolayı sürpriz olarak da handikap 0 3.20 orandan deneyebilirsiniz. Bir diğer karşılaşma Nürnberg karşılaşması. Burada Wiesbaden'in kendi evinde biraz daha favori açılmış. <clears throat> Nürnberg'in konuşamıyorum, biraz hastayım. Nürnberg'in bu sezon biraz kötü olmasından kaynaklı bu. Ben açıkçası yine deplasmana gideceğim. Deplasman takımına. <clears throat> Bence daha kaliteli bir kadrosu var. 2.5 üst oynayanlara lafım yok. Karşılıklı gol var oynayanlara lafım yok. Zaten oranları düşüktür diye düşünüyorum. 1.38'lerde normal. Ama ben deplasmanın 2 golüne gideceğim arkadaşlar. Deplasman 1.5 üst. 2.15 oranı var. Hani üst diyenler de diyebilir tabii. Onlar size kalmış. 2-1 civarında bir maç bekliyorum yine. Deplasman kazanır ama. Ben öyle bekliyorum. Bu konuda size kalmış. Deplasmanın 2 golü 2.15'ten bence gayet iyi.
Borussia Dortmund Freiburg karşılaşması. Burada direkt ideale gittim. Karşılıklı gol var arkadaşlar. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Bir de kornerler. Korneri yazmayı unutmuşum. İlk yarı 4.5 üst korner civarında beklenebilir. Oranda büyük ihtimalle 1.60'larda 1.70'lerde gibi açılır. Bir diğer karşılaşma Salzburg Sturm Graz karşılaşmasında burada da bir şampiyonluk maçı. Bu maçta da arkadaşlar şampiyonluk oynayan iki takım, şampiyona oynayan iki takım Salzburg ve Sturm Graz. Bu maçta zor da olsa Salzburg'un galibiyetini bekliyorum. Normalde bir Salzburg takımı şu an fark atmıştı bildiğiniz gibi. Bu sezon biraz takılıyorlar arada. Zaten kaç hafta kaldı bakalım hemen. Çok az hafta kaldı zaten. 2, 4, 5, 5 hafta kalmış. Burada Salzburg galibiyeti denenebilir çünkü zor bir maç ama zor maç. Üste müste de ben gitmem şahsen. Tabi skora göre üst gelebilir. Benim skoruma göre, düşünceme göre üst gelebilir ama bu maça güveniyorum. Salzburg inşallah kazanacaktır. Maç sonu 1 1.74'ten denenebilir ve maçın da 2-3 gol arasında kalacağını düşünüyorum. O kadar fazla gollere gideceğini düşünmüyorum. 2-3 golün oranı da 1.92. Maçın direkt 2-1 skor bekliyorum arkadaşlar. Onun da 7.93 oranı var. 2-1 direkt skor bekliyorum. Bunu da deneyebilirsiniz. Bir diğer karşılaşma La Liga'dan Cadiz Real Betis karşılaşması. Burada arkadaşlar ortalama yani şimdi biraz kısır geçebilir. Ben burada 2-3 gol arasında kalabileceğini düşünüyorum. 2 golün gelebileceğini düşünüyorum. En azından 3 golü de geçmeyeceğini düşünüyorum. 1.90 oranı var bunun da. Dileyenler bu şekilde değerlendirme yapabilir. Bir diğer karşılaşma son maçımız Fransa Lig 1'de Marsilya Metz karşılaşması. Burada Marsilya'nın kötü gidişatını burada durdurabilir. Fakat ben gitmedim tabii ki de. Hem cuma olması kaynaklı hem de biraz daha oran bekliyorum. Marsilya kazanabilir. Normal sonuçtur. 1-0'da kalsa bile ben normal bekliyorum. Ama ben karşılıklı gol vara gideceğim. Metz'in son 7 maçında 2 gol atmış Metz. Son 7 maçında 2 gol atmış. Biri Paris'e attı, biri de son maç mıydı galiba? Kime atmıştı?
Kime attı ya? Ligde tabii ki de. Kime attığını hatırlayamıyorum. Bakalım. Yani Lorient'e attı son maçta. 2-1 bitti. Bu maçta zordu. Çok zor bir tercih tabii ki de. Normal sonuç 2-0, 3-0 falandır yani. Marsilya kazanabilir ama ben karşılıklı gol vara gittim arkadaşlar. Oran da gayet iyi. 2.21 oranı var. Ve sen gol bekliyorum. Niyeyse öyle yani bir... Şimdi burada bir istatistik gibi bir şey yok. Metz kötü olduğunu görüyorsunuz zaten. Bak ligin son sırasında mı ne? 16. sırada. Zaten ligin son sırasında 15 puan zaten. Onlar 16 puanda. Ben açıkçası karşılıklı gol var diyorum. Bunun istatistiği yok. Ben sadece Metz'e güveniyorum bu maçta Marsilya'nın açık vereceğinden dolayı. İlla pozisyona girecek, o pozisyonu değerlendirecektir yani bence. 2.21 oranı var arkadaşlar. Dileyenler deneyebilir. Tabi biraz sürprize gittik biraz. Yani yüksek oranı. Her neyse arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Benimle birlikte oynayanları en azından şimdiden bol şans diliyorum. Ve videoyu beğenirseniz arkadaşlar destek olmuş olursunuz. Bizi de mutlu etmiş olursunuz. Abone değilseniz abone olursanız ekstra destek olmuş olursunuz. VIP gruplarımız hakkında gelmek isteyenler bizimle iletişime geçebilir. Açıklamada her şey mevcut ya da yoruma da sabitleyeceğim. Dilerseniz gruplarımıza da gelebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere hafta sonu bülteninde.